Merhaba. Nasılsınız sevgili arkadaşlar? Evet, güzel bir cumartesi, güzel bir hafta sonu. Hafta sonunuzun güzel geçmesi dileğiyle. Ben MERTSULTİ. Zamansız zamana niyet ederek beni takip alan, beğeni, yorum, emoji yapan, yorumlarımın güzel olanlarını aldım, kabul ettim, mühürledim diyen, beğenmediğiniz yorumları da evrene göndererek alma vermesini dengeyi sağlayın diyorum. Neden bunu söylüyorum biliyor musunuz arkadaşlar? Hani aldım kabul etti mi dediğiniz zaman diğer kötü olanları üstünüze çekmemek için evrene gönderiyorsunuz ya. Onu hani yorum yaparken diyorsunuz ya, aldım kabul ettim. Bu enerjiyi kabul ediyorsun. Diğerlerini ise evrene gönderiyorsun. Evrene gönderdiğin enerjiyi aldım kabul ettim demezsen o evren sana geri gönderiyor. Umarım anlayabildiğiniz açıklamalarımı zamansız zamana diyoruz. Evet, bugün kahvemi güzel bir yerde içtim. Sizlere kolektif. Evet, 2024'ün son ayındayız. Tek tek senelerin gününü tüketiyoruz. Bakın, fincanın ortasında yüreğiniz öyle bir kabarmış ki, öyle bir sıkıntı içerisindesiniz ki bu sıkıntıyı atmak için debelenip durursunuz. Yani nasıl söyleyeyim, bir göletin içerisinde çamurun içine batmış gibi hissediyorsunuz kendini. Çamurun her tarafınızı kirlettiğini ve yıkansam da arınmıyorum dediğiniz bir nokta var. Bakın, bu psikolojiyle bu şekilde arınamazsınız. Öncelikle bir kendinizi bir dinlemeniz gerekiyor. Sizi o noktaya getiren düşüncenin ne olduğunu bulmanız gerekiyor sevgili arkadaşlar. O düşünceyi bulduğunuzda hatayı veya hatasız noktayı eleştirdiğinizde ama kendinize dürüst olarak eleştirdiğinizde bunun ne olduğunu çözeceksiniz. Öbür türlü kendinizi yıpratmaktan başka öte bir şey yapmıyorsunuz sevgili arkadaşlar. Burada hamile bir kadın var. Günü yakın arkadaşlar, doğuma yakın bir günü olan bir kadın var burada. Bu kadının sıkıntılı, yani 9 ayı tamamlamış diyebileceğim doğum evresinde olan bir kadın. Büyük sıkıntıları var. Bebeğinin altında da 2 kişi var. Fakat bu insanlar, bu bebeği olacak insanın bir ayrılık enerjisi var. Canınız çok yanıyor bu konuda. Hamile olan insan diyorum. Ama sonu fena gidecek. Çünkü bu ilişkide bebeği olduğunu bile bile araya giren üçüncü şahıslar var. Yani o kadar büyük bir dengesiz bir ilişki var ki burada. Bu Rabbim ilahi adaletini dengeleyecek burada arkadaşlar.
Evet, üçgen bir ilişki var burada. Üçgen ilişki, üçlü ilişki biliyorsunuz. Üçlü ilişkinin, üçlü ilişkinin bir sapı açılmış. Yani üçgenin bir sapı açılmış, yani yol açılmış. Biri bu ilişkide fire verecek sevgili arkadaşlar. Diyecek ki benden buraya kadar. Ben bu üçlü ilişkiyi kabul etmiyorum. Kabul etmiyorum. Kendime saygım var. Kendime saygımdan dolayı ben bu bağı kopartıyorum diyecek. Ama bu hangi taraf? Diyeyim ki size, araya giren üçüncü şahıslar diyecek bunu. Böyle bir erdemlilik yaparsa pes yani diyorum size. Evet, böyle bir erdemlilik yapacak. Aslında siz de zaten bu ilişkide kendinizi bir kenara çekmiş bir durumdasınız. O bacağın bir kısmında üçgenin. Sadece zaman bekliyorsunuz. O zaman zaten mefhumu dolmuş. Uzatmaları oynatmışsınız bu konuda. Şimdi burada bir ahtapot gördüm arkadaşlar. Ahtapotu bilir misiniz sevgili arkadaşlar? Ahtapotun analığı, anneliği çok ağırdır. Şimdi ahtapot hamile kaldığında çocuklarını dünyaya getirdiği zaman anne olan ahtapot ölür. Neden ölür biliyor musunuz? Ahtapot hamilelik döneminde hiçbir yere kımıldamadığı için, beslenemediği için, hani kolları var ya sevgili arkadaş, o kollarını yiyerek beslenir. Doğum anı gelene kadar. Yavrularını beslemek için kendini yer. Ve doğum gerçekleştiğinde ahtapot, deniz anası ölür. Bunu araştırabilirsiniz. Google var arkadaşlar. Böyle bir ahtapot anne var burada. Ve bu annenin anneliğiyle yargılanıyor. Sen anne misin? Sen şu musun? Sen bu musun? Adı altında etrafındaki insanlar anneliğiyle yargılıyorlar. Ve halbuki deniz anası gibi bir anne o insan. Ve evladıyla sınanan bir anne, evladıyla sınadıkları için o sınayan insanların inan ki ilahi adalet uzun sürmeden tecelli edecek, bunu biliyor musunuz? Hem de nasıl? Sen sizi evladıyla sınayan insan kendi evladıyla sınanacak. Senin mükemmel bir anneliğin var ve bu konuda kendini asla sorgulama. Çünkü sen deniz anası, ahtapot gibi yememiş yedirmişsin, giymemiş giydirmişsin sevgili arkadaşım.
Şimdi aile içerisinde bir hasta var. Bu hastanın üzülerek söylüyorum vefatı yakın. Fakat bu hastanın başında 4 tane insan var. Ama bunlar 4 kardeş olabilir veya bir anne 3 kardeş olabilir. Ama bunların 4'ü de narsist. Hasta insan kapıya bakıyor. Ama o kapıya bakarken de gönlündeki ah ettiği şeyler inan ki kendi başlarında sirayet edecek sevgili arkadaşlar. Çünkü bu 4 narsist insanlığını yitirmişler. O ona atıyor, o ona atıyor, o ona atıyor. Ne demek istediğimi anladınız umarım arkadaşlar. O ölüm anını bekleyen insan ahı çok ağır bir şekilde bedelini ödeyecekler sevgili arkadaşlar. Bak burada iki insan karşı karşıya gelmiş. Sizin aklınızda bir insan var. Bu insan size doğru eğilmiş, böyle eğilerek, yani böyle önemli bir konu konuşuyorum diyerek sizin biraz duygularınızı incitecek. Neden bunu yapıyor biliyor musunuz? Size öfke çalıştırıyor. Neden öfke çalıştırıyor? Kıskançlığından öfke çalıştırıyor. Siz de bunun adını sevgi diyorsunuz. Bunun adı sevgi değil. Karşıdaki kıskanan insan seviyor olsa sizin yüreğinizi incitmez. Yaralamaz. Tam tersi kendi açığını, kendi ayıbını görerek yaraları beraber saralım, ben böyle bir duygu içerisine kapıldım diyebilir. Ama bunu demiyor. Eğilerek senin duygularını, senin hislerinle yargı dağıtarak seni incitiyor. Ve üzgünüm ki sen bunun adını sevgi adletmişsin. Bunun adı sevgi olamaz sevgili arkadaşım. Çünkü biraz önce açıkladığım gibi senden beslenmesin, bu duygularını inciterek senden beslenmesine asla müsaade etme sevgili arkadaşım. Asla. Şimdi güzel bir niyet tutalım bakalım. Sevgili arkadaşlarımın niyetleri olacaksa hadi güzel enerjilerinizi. Bir, engeller kalkar mı demişsiniz, engeller kalkar. Haber var mı, İletişim var mı demişsiniz, iletişim var. Ve burada da bir nasip var. Bak, Aralık ayının 15'inden sonra tamamen hayatınızda birçok enerji yer değiştirecek.
Bu gezegenle burçlarınızla alakalı yer değiştirecek ve nasip kapılarınız bolluk bereket içine girecek. Siz de bu enerjiyi bütünlemeniz lazım. Aldım kabul ettim demeniz lazım ve bu şekilde de evrene bu enerjiyi sağlamanız lazım. Akışını ki istekleriniz ve dileklerinize muvaffak olabilin arkadaşlar. Bugünkü kahve kolektifi bu şekilde MERTSULTİ tarafından yorumlanmıştır. Sevgiler, saygılar.
Özelliklerine ve birçok